Burç eşleşmeleri, kiminle sonsuza kadar mutlu olursun, kiminle sadece bir gün. En uyumlu altı eşleşme. Koç yay ortak tutkuları ve enerjileri asla bitmez. Birlikteyken çok eğlenirler. Boğa başak güvenilirlik ve sadelik onlar için önemlidir. Ayakları yere basan, huzurlu bir ilişki. İkizler terazi iletişim, flört ve sosyal hayat bu ikilinin uzmanlık alanıdır. Sıkılmazlar. En zorlu üç eşleşme, çalışması gerekenler. Aslan akrep güç savaşı. Aslan ilgi ister, akrep kontrol. Kimin sözü geçecek? Sürekli bir gerilim var. İkizler balık iletişim kopukluğu. İkizler mantık ister, balık duygu. Birbirlerinin dünyasını anlamakta zorlanırlar. Oğlak yengeç yaşam öncelikleri çok farklıdır. Oğlak kariyer odaklı, yengeç yuva odaklıdır. Dengeyi kurmak sabır ister.